Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Ceza Sahası programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün bir eksiğimiz var. Sevgili Serdar Sarıdağ bizlerle birlikte değil, Avusturya kampına gitti Beşiktaş'ın. Senad Ok, Nevzat Dindar bizlerle birlikte. Dün sevgili Serdar Sarıdağ da vekaletimi sana veriyorum, benim yerime sen konuşabilirsin dedi. O yüzden ben de bugün Nergis Sarıdağ oldum diyeceğim. <laughs> Olacak.
Keyfin yerinde.
Evet, yerinde.
Sebebi ne?
<laughs> Yani yavaş yavaş artık biliyorsun tatil zamanı yaklaştı.
Ha, ben tatille alakalıysa
Tatil zamanı yaklaştı. Heyecan dorukta.
yok, acaba dedim bomba bir röportaj yaptın da bizden mi saklıyorsun? Sen çünkü
Seni en çok mutlu eden şey nedir?
bomba röportaj.
Evet, bomba röportaj.
Değil mi? Yani bu mesleğin de böyle bir hastalığı var abi.
Evet.
Ya bir haber, bir özel haber, röportaj.
Kesinlikle öyle. Haber, röportaj. Evet. Seni en çok mutlu eden şey nedir?
Sağlık, huzur.
Tam bir şey cevap verdin yani.
Öyle yani.
Güzel.
Nevzat?
Yani sağlık tabii ki başta geliyor. Yani sağlık olmadan hiçbir şeyin bir anlamı yok.
Tabii ki bu arada ben de yani sağlık.
Ama yani bu meslek dünyalara değer bazı şeyler var ya iş yani bizim işimiz böyle bir hastalık artık.
Hı hı.
Bilemiyorum.
Seni en çok mutlu eden şey ne Nevzat peki? Tamam, ben mesela sağlık, aile.
Gel,
Yani bunlar benim için bunlar. Hani seni.
benim mi? Ya sağlık, aile, benim de seyahat etmek, farklı kültürler, yemekler, heyecanlar bunlar beni mutlu eder.
Hmm.
Ben mesela seyahatleri seviyorum.
Evet, ben de.
Bunlar sizi mutlu eden güzel.
Yani şeydi bir de farklı kültürleri de böyle keşfetmek hoşuma gider yani aslında var yani hayalim dünyayı gezmek ya.
Ya sonra biz 3-4 şey söyledik. Sen sadece bomba röportaj dedin. Başka bir şey demedin yani, bir enteresan geldi.
Evet, aynen öyle.
Ama tatili seviyor. Şimdi tatile gidecek.
Abi tatil zaten sever abi, herkes sever.
Yani evet ama yok gerçekten bu arada beni mutlu eden şey bomba röportaj aynen.
Röportaj.
Ben seviyorum ya.
Röportaj, konuşulmak, beğenilmek, like almak, like almak.
Belki de öyledir bak. Like almak değil tabii ki de.
Ya like almak, geç bunları şimdi.
Yok canım, like almak istesem atarım bir tane fotoğraf, ne var yani.
Ya
Nasıl bir fotoğraf atacaksın ki?
Ne? <laughs>
Hayda.
Atarım bir fotoğraf dediğin ne yani?
Yani işte zaten beğeni atıyorlar fotoğrafını attığın zaman. Like almak değil yani.
Ya sen onu bırak da Pirlo nasıl güldü Pirlo?
Evet.
Pirlo'yu nasıl güldürdüm? Valla hiç, evet, evet, hiç bilmiyorum.
Ya çok zor gelen adam. Biliyorsun Pirlo'yu güldürdü Nergis Hanım. Böyle fotoğrafta falan böyle sanki Pirlo Nergis Hanım'la fotoğraf çektiğin çok yani mutlu zaten de neden bu kadar mutlu?
Ben atlamışım ya, ben görmedim. Ne konu ne?
Aa, altına ben yorum da yazdım onun.
Aa, evet.
Vallahi görmedim. Nerede
Pirlo,
Ağzı kulaklarında imzadan sonra.
oluyor? Nerede oluyor ya?
İmza törenine gitti.
Abi ben atlamışım abi.
evet atlamışsın. Pirlo'yu güldürdüm yani. Nasıl oldu ben de bilmiyorum.
Nergis'i iyi takip edemiyoruz abi.
O gün de enerjim yüksekmiş demek ki Senad.
Demek ki ondan öncesinde bir bomba röportaj yapılmış.
<laughs>
Pirlo nasıl, çökmüş mü?
Enerji yüksek. Enerji yüksekse anla ki ondan önceki gün ya da hafta ya da saatlerde bir bomba röportaj yapılmış.
Pirlo nasıl, çökmüş mü?
Yok, çökmemiş.
Ciddi misin?
Gayet bence iyiydi. Fit duruyordu, aynen öyle.
Oo.
İyi duruyordu yani şeyde. Güzel işler yapacak ya. Bakalım Karagümrük'te onlar da başladılar zaten çalışmalara. Ne var ne yok. Hemen şöyle biraz başlayalım.
Vallahi ne olsun Nergis, yani işte hazırlık maçı vardı Fenerbahçe'nin, artık İstanbul'a dönüyor.
Hı hı.
Döndü diyebiliriz zaten, biz programı <clears throat> yayınında dönmüş olacak.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında transfer bekleniyor işte. 6 numaraya, sol beke, golcüye transfer bekleniyor ama genel olarak Jesus'un hani hep bu her zaman anlatılır. Hocalar ilk geldiğinde şöyle iyi böyle iyi ama kimle konuşsam gayet olumlu geri dönüşler aldım hocayla alakalı. Zaten büyük bir hocaydı ama iletişiminde çok kuvvetli olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Hani ben geldim Jesus'um işte değil. Her oyuncuya çok değer veriyor, temas ediyor. Genel çerçevede bu ama genel beklenti Fenerbahçe'de bir golcü transferi, taraftarın da beklentisi o yönde. Onunla alakalı zaten konuşuruz belki ilerleyen bölümlerde.
Evet, aynen öyle. Transfere gireceğiz zaten. Nevzat, Galatasaray'da durumlar nedir?
Galatasaray yani bekliyoruz açıkçası.
Şimdi çok bomba isimler bekleniyor aslında.
Şimdi insanlar tabii ki sabırsızlık için ki gayet de normal.
Hı hı.
Bir tarafta Trabzonspor oyuncu alıyor, Beşiktaş iyi transferler yapıyor.
Evet.
Fenerbahçe marka bir hoca getirdi ki Fenerbahçe hani kadro olarak da geniş bir kadrosu var.
Hı hı.
Galatasaray'ın zaten geçen sezon yaşadığı bir travma var. Şimdi bu travma sonrası büyük bir beklenti içinde bir değişim oldu. Yönetim değişikliği oldu. Hoca problemi erken çözüldü ama ondan sonra tabii transferde insanlar biraz daha tabii ki hızlı hareket edilmesini bekliyorlar.
Evet.
Bu noktada sanki ben de hak vermiyor değilim. Yani sonuçta bu iş biraz şov işi. En kötü bir tane transfer, sağlam transfer yaparsın, bir mesaj verirsin.
Tabii.
Ama iş sadece Abdülkerim ve Kazımcan'ın şu ana kadar ki belki hani <clears throat> bir iki oyuncu daha olacak ama netice itibariyle Galatasaray biraz geç kaldı gibi gözüküyor. Bunun çeşitli sebepleri var. Ben yine de çok karamsar olmak istemiyorum. Çünkü Galatasaray'ın Avrupa'sı yok.
Yani bugün Fenerbahçe, Trabzonspor böyle bir yoğunluğun içine girecekler.
Hı hı.
Bunun getirdiği handikaplar olacaktır. Galatasaray bu anlamda nokta atışı yapması bence daha önemli. Yani işi aceleye getirmektense doğru zamanda doğru isimleri almak.
Transferi yapmak diyorsun.
Yani şu an senin elinin kolunun bağlı olduğunu, köşeye sıkıştığını herkes biliyor ve Avrupalı kulüpte senin ne durumda olduğunu haber alıyordur. Yani zor değil bunları artık haber almak.
Tabii.
O yüzden bence beklemek, biraz daha sabırlı olmak lazım ama ben bu hafta yani biraz fotoğrafın netleşeceğini düşünüyorum. Hani genel transfer şeyi belli olmaz belki ama en az bir 2-3 isim konusunda artık daha net şeyler söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi yine soracağım tabii ki transfer konusunda. Serdar Sarıdağ olmadığı için bir Weghorst transferini konuşalım diyorum. Ne diyorsunuz? Yani Beşiktaş herhalde Muleka da yakın zamanda açıklanacaktır diye düşünüyorum. Belki biz çekimimiz açıklanmış olur. Eğer herhangi bir aksilik olmazsa tabii ki. Weghorst, buyurun. Senad Bey, neler söylersiniz?
Beşiktaş düşünüyorum transferleri. Tabii ki hiçbir kulübe haksızlık yapmamaya çalışıyorum ama
Hı hı.
yani şunu söyleyebilirim, galiba <clears throat> şu ana kadarki en iyi ikinci transferi yaptı.
İlk kimdi?
Onu da Beşiktaş yaptı. Gedson.
Ha evet. Hı hı.
Hem Gedson hem Weghorst ilk üçte, yani an itibariyle bugün biz salı günü çekiyoruz programı. An itibariyle düşünüyorum transferleri. İlk üçte iki Beşiktaş'ın transferini rahatlıkla koyarım.
Hı hı.
Bire Gedson, ikiye Weghorst. Hadi belki üç olur Weghorst ama ilk üçte Beşiktaş transferleri çok net şekilde var. Çok önemli ve damga vuran işler. Ben bu açıdan bakıyorum.
Hı hı.
Zaten belki bu örnekte her şeyi anlatıyor diye düşünüyorum.
Evet. Sen neler söylersin Weghorst için?
Önemli bir transfer gibi gözüküyor. Yani bu ligde iş yapar.
Hı hı.
Bundesliga rakamları çok iyi. Burnley performansı referans alınabilir mi? Yani kötü bir takım. İşte Burnley hakikaten bir yorumda izledim ben. Oyuncu öğüten kulüplerden bir tanesi.
Hı hı.
O yüzden onu ölçü almıyorum ama genel olarak baktığımda Weghorst Beşiktaş'ın o aradığı Mario Gomez etkisini kısmen yaratabilecek, yapabilecek.
Hı hı.
Belki bir Aboubakar olmayacak. O birebirleri çok olan bir oyuncu değil ama ceza alanı hakimiyeti üst düzeyde olan, hava hakimiyeti üst düzeyde olan, fiziksel olarak rakip savunmaları zorlayacak ve aynı zamanda kendi arkadaşlarına da alanı açabilecek meziyetlere sahip. Sonuçta Hollanda milli takımının golcüsünden <clears throat> bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu ligde iş yapar yani Beşiktaş hakikaten Transfer konusunda çok başarılı görüyorum ben.
Evet, şu ana kadar güzel transferler yapıyorlar gibi duruyor. Bakalım bundan sonra ne olacak? Şimdi Muleka da tabii gündemde. O da iyi olabilir Weghorst'la beraber eğer oynarlarsa.
Yani Beşiktaş yarışın içine girdi yani. Beşiktaş çünkü genel transfer dönemi, yani bu yeni sezon transfer dönemi başladığında
Evet. Biraz geride gözüküyordu değil mi?
Beşiktaş'ın çok iddialı olamayacağı ekonomik nedenlerle düşünülüyordu.
Evet.
Valerien Ismael tercihi de biraz sanki Beşiktaş'ın yeni bir feda sezonuna hazırlanacağı izlenimi veriyordu.
Hı hı.
Ama Beşiktaş'ın öyle bir fedalık bir durumu yok. Beşiktaş gayet iddialı bir kadro kuruyor. Kurdu da.
Evet. Evet. Cenk'i de kattılar bu arada tabii kadrolarına. O da var.
Ben Beşiktaş'ın ön tarafını mesela Fenerbahçe'den iyi.
Hmm.
Net. Net yani.
Ne dersin bu konu?
Burada oyunculardan ziyade sistemlerin mücadelesi olacak. Biz hep yıllar, ya genelde tabii ki oyuncular çok değerli ama yani hep biz oyuncular üzerinden okuyoruz.
Bu sezon öyle mi diyorsun?
Ve oyuncular üzerinden okuduğumuzda o zaman zaten ligin oynanmaması gerekir. En iyi transfer yapanın şampiyon olması gerekiyor.
Şundan dolayı söyledim sana. Ghezzal, Emre Mor. Kim dersin? Yani Ghezzal daha üst seviye.
Hı hı.
Sola gel. Bruma, Muleka.
Hı.
Yani sonuçta Muleka daha tercih.
Buruma çok iyi değil bu aralar. İzledim.
Hmm.
Weghorst Serdar Dursun artı Berisha ikisini toplayıp Weghorst eder mi?
Berisha. Yok, bu bakış açısına bir şey demiyorum. Zaman zaman tabii ben de böyle bakıyorum ama şimdi ben çok net özellikle geçen seneki Vitor Pereira tecrübesinden sonra şunu gördüm.
Hı hı.
Sistemin oyuncu kalitesi, oyunculardan daha önemli olduğunu gördüm. Sen tabii ki sisteme göre oyuncuları şey yapıyorsun, transfer ediyorsun Beşiktaş olarak ama ben üçlü savunmanın bir risk olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu yüzden savunmada zaaflar vereceğini düşünüyorum. Ve sistemlerin mücadelesinin bir anlamda şampiyon olduğunu söylemeye çalışıyorum. Mesela bu sene Trabzonspor nasıl şampiyon oldu? Baktığında şeyi kaybetti, Sörloth'u kaybetti, işte Sosa'yı kaybetmişti vesaire. Gitti Parma'da küme düşen takımın golcüsü Cornelius'u aldı. Devre arası Visca'yı aldı. Bunlar değerli ama Abdullah Hoca'nın sistemiyle birlikte o şampiyonluk geldi. Yoksa yıllardır al oyuncu gelsin. Mesela Messi'nin Barcelona'da yaptıkları. Dünyanın en iyi oyuncusu. Ama o sistemde paramparça etti ortalığı.
Evet.
Ama benzer durum belki Arjantin milli takımında Paris Saint-Germain'de olmuyor. Biraz sistemler... Ya bir maçlar başlasın. Genel olarak Nevzat'ın kıyaslamasına ben de büyük ölçüde katılmakla beraber bu tenis olmadığı için, futbol olduğu için 11 kişinin sahada oynadığı ve bir teknik adamı yönettiği bir mücadele ve karşı 11 kişi ve başka bir sistem olduğu için bu sistemlerin mücadelesi ondan sonra bireysellik gelir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Benim bakış açım bu.
Hı hı. Hı hı. Evet, bu sene biraz ben de sana katılıyorum. Kesinlikle öyle olacak. Bakalım Valerien Ismael vazgeçecek mi üçlü sistemden?
Yok, ben zannetmiyorum yani.
Merak ediyorum açıkçası.
Tüm planı ona göre yapıyor. İnşallah da başarılı olur.
Yani niye vazgeçsin ki? Yani transferlerini ona göre yapıyor ve İlkeli bir hoca ve onda ısrar ediyor Valerien Ismael.
Yani evet.
Sonuçta Beşiktaş'ın o geçen sezon yaşadığı problemli anlarda bile taviz vermedi. Ve şimdi bunu daha başarılı uygulayacak oyuncuları özellikle tercih ediyor.
Evet.
O yüzden Valerien Ismael kaos futbolu oynamıyor zaten. Çok son derece bilinçli. Ya ve o oynattığı sistemde başarılı olacağına inanıyor zaten.
Evet inşallah. Çünkü seyir zevki de yüksek oluyor o sistemin.
Tabii.
Güzel maçlar seyrederiz diyelim. Peki şimdi gelelim Fenerbahçe'nin transfer durumlarına.
Hmm.
Şimdi şeyler yazıyor Fenerbahçeli taraftara. Admin forvet yok mu?
Ya bu kediler yayına bastı ha. Her tarafta bir kedi görüyorum.
Ne olsun ya, kediler iyidir, güzel.
Ha? Evet.
Burada şeyde binamızda var, bahçede bakılıyor güzel.
Şöyle alalım.
Abi kedi sevmiyorum ben.
Severim.
Evet.
Benim köpeklerle aram daha iyi. Kedilere karşı böyle bir çekinirim ya.
Ben de eskiden şey, hani kedilerden çekinirdim. Şimdi evimizde kedimiz var Allah'a şükür. Herkese tavsiye ederim. Sokaktan sahiplensinler. Çünkü sokakta yaşamları çok zor oluyor.
Tabii ki.
Hani gidip öyle almasınlar şeyden, dışarıdan cins mins falan. En sağlıklı, en sağlam kediler.
Sen? Sana gider.
Sokak kedileri ve can kurtarırlar.
Tabii.
Ve artı kendilerine bir iyilik yaparlar yani.
Bak yalnızlığında bir kedi <laughs> dert ortağın olur işte.
<laughs> Dert ortağım.
Sana değil, sana aslan, kaplan falan <laughs> kedi sana.
Dertleşirsin.
Ne? <laughs>
Heh.
Şey kobra falan.
Ya kedigillerden bahsediyorum Nevzat, kedigillerden.
Korkuyorum ya Nergis'ten, değil mi?
Bak burada ne güzel, bak burada ne güzel bir mesaj veriyordum. Hayvan sahiplenin, sokaktan hayvan sahiplenin diye. Bak evet, bu arada gerçekten çok da faydası oluyor.
Sosyal mesajı da.
Daha sakin oluyorsunuz, daha pozitif oluyorsunuz. Ben söyleyeyim de. Ön yargılarınızı kırın.
Vallahi evet.
Yani ya ben bakamam, bakamam falan.
Ya bir cana bakmak evet işte yani o biraz
Ya ben
Kediye bakmak daha kolay yalnız. Köpek daha şeydir.
tabii tabii kediye bakmak kolay da işte yani sorumluluk.
bir de mesela alınan o cins kediler falan şey, hani cins diye satılan kedilerin ciddi hastalıkları oluyor. Yani şöyle acı içinde yaşıyorlar.
Evet evet öyleymiş.
Hani bilenler biliyor. Dolayısıyla hayvanları koruyalım.
Başka
Onlara
En güzeli
bir hayvan alsan, başka bir hayvan alsan ne
sahip çıkalım. Havalar sıcak, su koyalım. Ha?
kuş al.
alırdın?
Benim kuşum da vardı. İsmi Zico'ydu. Kanarya.
<laughs> Zico.
Evet, hatta hocaya mesaj göndermiştim. Zico'ya.
Peki Ziko diyor muydu? Ha Kanaryalar ha doğru demiyor.
Nasıl? Kanarya. Papağan değil. Kanarya, kanarya. Cik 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 ötüyor böyle. Cik cik cik. Ben mesela telefonda konuşuyordum, konuşturmuyordu beni salonda. Ben mesela telefonda böyle abi yıkıyordu ortalığı.
Allah Allah. Ne oldu Ziko peki şimdi?
Allah rahmet eylesin. Yani ama baya baya yok.
Aa kaçmadı. Belki kaçmıştır.
Baya 5-6 sene yaşadı yani.
Hmm.
Yok daha fazla yaşadı ya, olur mu? Daha fazla yaşadı. Tabii onların daha şey hassas hayvanlar. Onların tedavisi zor oluyor çünkü çok ürkekler. En ufak şeyde evet.
Ha ürküyorlar.
Ama kedi iyidir. Köpek de iyidir ama kedi Ben kedi bakan biri olarak tavsiye ediyorum. Nevzat sen de yalnızsın, sen de bir kedi al.
Evet Nevzat, sen de yalnızsın.
Ben köpek.
Nevzat sen önce bir kediyle başla.
Nevzat sen köpek bakamazsın.
Yani nereden biliyorsun?
Öyle bir vaktin yok.
Ha, vaktim olmadı doğru.
Vaktin yok. Onu gezdirmek lazım. Bazen günde 2 kere, bazen 3 kere.
Abi kediden de ben korkuyorum ya.
Niye korkuyorsun?
Gece korkarım abi.
Abi niye korkuyorsun? Ben gece seni görsem senden korkarım.
Korkarım filmlerde hep. Ya filmlerden dolayı.
Kediden korkmam ya. Yahu sen beni tanıyorsun kaç yıldır. Bak ben gayet mutlu mesut yaşıyorum kedimle yani. Tavsiye ediyorum sana ya, al. Hem şu an bekarsın.
Adı ne?
Tarçın.
Tarçın. İlginç.
Çok da tatlı.
Tabii canım benim şeyde...
Şey ya, Bay Romantika.
Romantik ya, romantik ama belli etmiyor romantik olduğunu.
Bay Romantika.
Yok.
Tabii tabii.
Abi romantiklikle hayvan sevgisi ne alakası var?
Evet, evet. Ay böyle.
Olsun.
Şimdi biz nereden hakikaten gerçekten niye öyle?
Ya roman...
<laughs> Ama yok, biz seni biliyoruz romantik ol.
Hatta benim şeyde vardı. Fotoğrafı, telefonda vardı falan. Arada şey yapıyorum, ekran şey yapıyorum bazen.
Bak romantik işte. İşte burada romantiksin şimdi. Bunu çıkartmışız. Peki romantik bir
Neyse.
Mesela bir şey tavşan beslemek isterim.
forvet gelecek mi Fenerbahçe'ye?
Tavşan.
Yok, onu bilmiyorum abi.
Sevgili Senad.
Sokaktan ben daha çok kurtarmaya çalışıyorum. Yani sokakta çünkü kışın çok zor yani durumları.
Tabii tabii. Evet, bu sosyal mesajı da verdik. Peki romantik bir forvet gelecek mi? Fenerbahçe ne yapıyor forvet konusunda?
Şimdi hocanın istediği golcüler biraz pahalı.
Aa. Ama ne yapacak? Almak zorundasınız.
Şimdi doğal olarak eldeki oyunculardan daha iyi oyuncuları almak istiyorsan yüksek fiyatlar vermek durumundasın. Sörloth'un kiralanmasıyla alakalı tekrar bir şey konuşulmaya başlandı. Arayış sürüyor. Hani şu isim bu isim diyemem ama golcüyle ilgili arayış sürüyor. İlk etapta biraz maliyetler yüksek geldi. O yüzden çalışma sürüyor.
Bir isim tavsiye edebilirim.
<laughs> Tavsiye mi?
Hmm.
Et buyur.
Falcao. Hayır şimdi Fenerbahçe'nin oyuncuların son dönemde Galatasaray'dan bir şekilde yolu geçmiş oluyor ya.
<laughs>
İşi gücü şov abi.
Bak bir saniye.
İşi gücü şov.
Bir saniye düşünür mü?
Yeter bak programı alevlendiriyor programı, alevlendiriyor.
Bir saniye. Ben sana soruyorum. Falcao'yu düşünür müsünüz?
Bir şey söyleyeceğim. Falcao kaç oldu?
35'ti.
Şöyle Falcao iyi golcü de şeyin sisteminde uymaz.
Olmaz mı?
Yani Jesus'un sisteminde uymaz.
Jesus'un sistemine mi?
Mesut da uymadı mesela. Yani herkes 36 olmuş. Yani mesela Mesut da uymuyor.
Mesut da uymadı.
Şimdi herkes işte affedilecek mi falan diyor.
Ha, sistemine.
Şimdi eski Galatasaraylıları düşünüyorum da.
Ama hocanın düşünmediğini söyleyeyim ha.
Eski Galatasaraylıları düşünüyorum da kim olabilir Fenerbahçe'de?
Ay Senad Batshuayi istiyordu.
Aa Batshuayi havada.
Eskileri seviyorsunuz yani şimdi yanlış anlama ama.
Batshuayi. Abi yok ben izlediğim eski derken yani adam Lukaku'nu yedin yani.
Ya
Şimdi daha iyisini alamaz.
Sen Batshuayi düşünür mü bu arada?
Batshuayi tam sisteme uygun yalnız.
Yani bildiğim kadarıyla gündemde değil.
Fenerbahçe. Ha, gündemde
Hocayı
Gündemde değil.
değil.
soruyorsan düşünür mü?
Belki farkında değildir. Sence hiç önerilmiş midir sana?
Ya kurt adam ya. Adam kurt neyin farkında değil Nevzat ya. Jorge Jesus'tan bahsediyorsun. Olur mu farkında değil? Yani adam Brezilya.
Ben Batshuayi'yi direkt alırım yani.
Batshuayi'yi bir yerde gördüm. Başakşehir falan diyorlar. Öyle bir ihtimal var mı acaba?
Yani duymadım ama her şey olabilir bu hayatta.
Ben sana topçu söyleyeyim yani. Olsa Belotti olsa muazzam olur.
Belotti ile ilgili de konuştum İtalyan gazeteciler. Türkiye için zor dediler.
United falan diyorlar ya, Monaco United falan konuşuyor.
Zor dediler yani. Çünkü yıllardır hep Milan'ın işte Inter, Juventus'un gündeminde oldu. O transferler gerçekleşmedi. Şimdi ilk kez 28 yaşında bonservis de elinde.
En iyi transferini yapacak muhtemelen.
Tabii en iyi transferini yapacağı için.
Ve Belotti var yani, bu piyasası olan bir adam yani.
Tabii. Peki Sayın Ali Koç açar mı kesenin ağzını, ne diyorsun? Yani Jesus'a bir hediye versin.
Vallahi kesenin ağzını hiç kapatmadı ki. Adam yani başkan gelir gelmez 50 milyon dolar hemen hibe etti zaten. Yani kese sürekli açık Ali Koç'un kesesi.
Golcü anlamında acaba? Yani az...
İşte dediğim gibi şimdi burada şöyle bir durum var.
Ha.
Kese açılır da sonuçta Temmuz ayının içindeyiz. Daha yeni girdik. Ağustos ayı falan var. Ben Ağustos ayı gibi daha çok bekliyorum. Çünkü Ağustos'ta fiyatlar biraz daha düşer. Takımlar biraz daha transferlerini büyük takımlar işte atıyorum. Yani 5 büyüklükteki takımlar transferleri tamamlar. Oradaki kaliteli bazı golcüler sisteme uymadığı için dışarıda kalabilir. Yani onlardan alma ihtimali söz konusu olabilir.
Ama Sörloth da kiralanması.
Ya son dönemde tekrar böyle hani bunu bir duyum olarak söyleyeyim. Onunla ilgili yine bir gelişme olursa paylaşırız.
Tabii. Peki sevgili Nevzat, bir de senden şöyle bir güzel bir transfer haberi alalım, ondan sonra bitiririz.
Valla güzel haberler.
Ya sen bir şey söylemiştin. Ben yanlış hatırlamıyorumdur ya.
Ne?
Yani çok bomba bir isim gelecek.
Bir deyip ben yok o
Baş harfi B.
O iptal oldu galiba.
olmuyor. O iptal oldu da yalnız yok.
Söyle bari kim olduğunu da bilsinler hani.
Şimdi bana bir ismi bilmiyordum.
Ha kimdi?
Hakikaten bilmiyordum.
Ha bilmiyordum.
Şimdi şöyle
Ben Matic diye duymuştum o yüzden.
yok zaten
Ha, değilmiş o, anlaştı zaten galiba.
Ha yok hayır şu açıdan iyi. Yani Cenk Ergün'ün vizyonunu göstermesi açısından iyi.
Ha.
şu an anormal bir trafik var. Bak ben şimdi Galatasaray'ın yaptığı transferlere bakıyoruz. Şu an belki taraftar çok mutlu değil. Ama artık bu görüşmelerin sonuçlarını alabileceği süreç başlıyor diye düşünüyorum. Önemli isimler olacak. Yani ve hani bunun şifresini de söyleyeyim. Genel olarak tespit edilen şey, geçen sezon Okan Hoca da izledim. Sonuçta bu takım maçlarını izledim. Takımda özellikle ön tarafta saha içerisinde liderlik yapabilecek, takımı ateşleyebilecek figürler aranıyor. Yani takım içerisine 2-3 tane papaz koyulmak istemiyor. Papaz derken hani bu futbol terminolojisinde, jargonunda olan bir şey. Yani orada sorumluluk alan, yeri geldiğinde isyan eden o tarz oyunculardan bahsediyorum. Bir işte geçmişte bu Melo'ydu, bazen Sneijder olurdu. Bazen geçmişe gittiğinde işte Hacı'yı hatırlarsın. Yani böyle özellikle yabancı oyuncu tercihlerinde bu papazlar en az iki tanesi geliyor. Şimdi Joao Pedro'yu zaten söyledik. Onunla ilgili detayları verelim. Joao Pedro Cagliari'de hücumun her bölgesinde oynayabilen, ikilide de çift forvette de çok rahat oynayabilen, forvet arkası da oynatabiliriz. Artı işte ne bileyim kanatlarda, kanat forvette oynayabilen bir oyuncu. Rakamları da son derece iyi. Ki bunu Serie A'da yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Joao Pedro bu yüzden o aranan özelliklere sahip bir oyuncu. 6 numara konusunda da William Carvalho ismini zaten yazdık. O konuda Galatasaray'ın ısrarı devam ediyor. William Carvalho dışında işte Oliveira ismi var yine Porto'dan. Oliveira tabii Fenerbahçe'nin de galiba. Bunlar hep Fenerbahçe'nin ilgilendiği oyuncular bu arada. Yani takımlarımız aynı oyunculara gidiyorlar. Özellikle 6 numara konusunda bir Galatasaray-Fenerbahçe rekabeti yaşanacak ki yaşanıyor. O konuda kim önce işini bitirirse diğerinin eli rahatlayacak yani. Aradan bir takım çıkacak, çekilecek yani. Böyle bir realite var. Bir de şöyle bir gerçeği söyleyeyim. Galatasaray özellikle yurt içi, yurt dışı kime gitse bir kere Trabzonspor oyuncuya teklif yapmış oluyor. Yani Trabzonspor'un, hatta bir Galatasaraylı yöneticiyle konuştum.
Hı hı.
Muhtemelen dedi Trabzonspor'dan 102 oyuncuya falan transfer teklifi gitmiş dedi. Onun hani şeyinden söylüyorum. Trabzonspor her masada var. O açıdan Trabzonspor güçlü yani. Onu da belirtelim.
Anladım.
Çünkü bir şekilde bu politika hem oyuncunun fiyatını yükseltiyor.
Şampiyonlar Ligi var.
Ve Trabzonspor'un sonuçta ne kadar ağının geniş olduğunu gösteriyor gibi 100 tane oyuncu almayacak sonuçta.
Bir de.
Ama bir şekilde her masada olması önemli.
Hı hı.
Galatasaray açısından baktığımızda da William Carvalho ismi de Fenerbahçe'de ilişkilendirilen bir oyuncu. Onunla ilgili önümüzdeki günlerde net ifadeler kullanabiliriz. Diğer taraftan Joao Pedro'nun ben olma ihtimali çok yüksek buluyorum. Oyuncuyla anlaşıldı. Oyuncu da Galatasaray dışında ilgilenen kulüpler var. İşte Monza olsun, Torino olsun ve Valencia olsun. Valencia'nın da ilgisi var. Yani Galatasaray'ın verdiği rakamlara yaklaşabilen bir takım yok.
Ve ben Galatasaray yöneticilerinin de Joao Pedro'yu böyle çok benimsediklerini gördüm. Yani tam bizim aradığımız özelliklere sahip, bu ligde fazlasıyla iş yapar diyorlar. Diğer taraftan William Carvalho transferinde bazı sıkıntılar vardı. Eşi işte hamileydi. Eşinin işte bazı çekinceleri vardı. Real Betis de burada oyuncuyla bir sene daha devam etme arzusunda. Ama oyuncu daha farklı beklentileri var. Şimdi bir sene daha kontratı var bir kere Real Betis'te. Burada Real Betis kulübünün vereceği karar da önemli. Sonuçta Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da radarında olan bir oyuncu. Ben William Carvalho konusunda Galatasaray'ı bir adım önde görüyorum ama transfer bu. Belli olmaz. Yani sonuçta Jesus'un eski öğrencisi belki Fenerbahçe o kozu kullanıp transfer etmeye çalışacak. Bunun dışında Florentino Luis ismi yine yazılıyor Benfica'dan. O ismi doğrulatamadım. Mesela bir Oliveira'nın listenin arka planında olduğunu biliyorum ama Florentino Luis ismi yok. Onu belirtelim.
Peki. Ağustos ayında herhalde biraz daha
Tabii tabii. Fiyatlar da düşer.
fiyatlar da düşer. Daha da canlı bir transfer dönemimiz olur herhalde diye düşünüyorum.
Sen?
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Artık bir hafta sonrasında görüşeceğiz tekrar.
İyi dinlen, güzel dinlen.
İnşallah dinleneceğim.
Fotoğrafları bol bol bekliyoruz.
Bol bol, bol bol like'layacağız, bol bol like'layacağız.
Tamam. Beğeni atarsın Nevzat. Aynen. Like atarsın. <laughs>
<laughs> Sen evet, orada o sayılara göre
Mutlu olurum. Heh.
fotoğraf sayıları da artacak.
Tabii. Beğeni sayısına göre.
Bitir abi, bitir.
<laughs>
Bitir. Bitir hocam, bitir.
Teşekkür ediyorum. Tekrar ağzınıza sağlık. Efendim ceza sahasının sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.